Gaziantep'te geçirdiği felç sonucu sol kolunu kullanamaz hale gelen 68 yaşındaki Birsel Dağcılar, tedavinin hemen ardından bağlama kursuna katıldı.
Yani büyüklerimden de var çalanlar. Ondan özenti olaraktan ben de heves ederdim çocukluğumdan beri. Ama bizim zamanımızda böyle bir fırsatlar yoktu. Onun için kullanamadık tabii ki. Ama hevesleniyordum, istiyordum çok çalmak. Bu arada da hani unutkanlıklar falan da oluyor, bazı meşgaleler. Bir de hayatta bazen belli bir yaştan sonra kendine şey yapmak istiyorsun. Özel isteklerini yapmak isteği duyuyorsun. Çocuklar bittikten sonra. Hani diyorsun biraz da ben kendi istediğimi yapayım. O zaman da burası da tesadüf işte. Hiçbir şey tesadüf değildir. Açılınca da buraya geldim. Açılır açılmaz geldim ilk açılışında. Sonra bir ara bıraktım. Tekrar Feyza hocam gelmişti. Çok güzel öğrendim onda köklü notalarıyla. Ondan sonra bırakmadım. Bu arada eşim de bana destek olmuştu. Yani öğrenmem için bana destek oldu, yanımda oldu. O da daha önce şeye gitmişti, ut çalıyordu. Benim ailemde var, müzisyen var. Hepsi konservatuar mezunu yeğenlerim, kuzenlerim. Müziğe karşı bizim bir zaafımız mı diyeyim, artı sevgimiz, aşkımız diyeyim. Bu benim için, yaptığım için çok zevk alıyorum. Kendim için çaldığım için. 55'te başladım. <laughs> Ben her şey, ne iş yaparsam yapayım en güzelini yapmak isterim. O zaman ben yapıyorum diyebilirim. Ama bağlamayı tam istediğim yere gelemedim. Ya ben daha önce bir kısmi felç geçirdim. Tabii ki sağlığımı yeniden kazanmak için bir fırsat arıyordum. O arada Özgecan Yüzme Havuzu açıldı. Hanımlar Yüzme Havuzu'ydu o zaman. Ben önce spor salonuna geldim. Spor yaparaktan kendi sağlığımı biraz toparladım. Ondan sonra 1,5 yıl devamlı yüzmeye geldim. Her gün.
Elim ayağım toparladım. Burada da o dönemde bağlama kursu açıldı. İlk açıldığında da bağlama kursuna geldim. O zaman ellerim tam açılmıyordu. Biraz zorlandım ama hocamın sayesinde benim de kendi isteğim üzerine çok emek vererek, ikimiz birleşerek en sonunda bağlamayı çalmayı başardım. Çok şükür hamdolsun. Yok, atlattım elhamdülillah. Azmin elinden ne kurtulur? Bu sol tarafım bayağı bir rahatsızdım. Elhamdülillah şimdi hiçbir şeyim yok. Parmaklarım açılmıyordu. Böyle tutuluktu ellerim ve parmaklarım açılmıyor. Ben tabakları, tencereyi buramla tutardım. Ben elim tutmuyordu o zaman. Ben kolumla tutuyordum. Fakat hocamızın Allah razı olsun desteğiyle, tabii ki burayı açanlardan da Allah razı olsun. Onların şeyiyle böyle parmaklarımı çeke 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 alıştırdı yavaş yavaş. Ben de çok emek verdim. Bugün bak böyle kullanıyorum elhamdülillah.